Evzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Bismillahirrahmanirrahim. İnne aynzelnahu in fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadri. Leyletul kadri hayrun min alf şehrim. Tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrim. Selamun hiye hatta matle'i li fecim. Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selâmun alel murselinim. Velhamdülillâhi rabbil âlemin tekabbel minna ve şfi mervizani. Verham mevtani bi hürmetili. Fatiha.